Şivekârın olmuşum, dilimden düşmez ismin. Mihenge vurdum seni, dünyaya değer cismin. Şemsi bile söndürür, gözden içre şol resmin. Müptelayım ben sana, yar demeye gelmişim. Üşüyorum sarmaşık, sar demeye gelmişim. Her hücremde izin var, damar ilik dolaştın. Neyim kaldı ki benim her zerreme bulaştın. Hele gönül haneme ilk hamlede ulaştın. Kederini def eyle, yar demeye gelmişim. Şu gönlümde sarayın var demeye gelmişim. Sen ki benim yaylama habbe oldun ekildin. Filizlendin sinemde asumana çekildin. Meleklere nispetle çoğul değil tekildin. Ne kadar müstesnasın, yar demeye gelmişim. Dünyamı aydınlatan far demeye gelmişim. Gülistan'ın al gülü, terennümsün dilimde. Emsaline rastlanmaz mümkün değil ilimde. Ağlatamaz hattatlar nakış desen kilimde. Eşkaline vurgunum, yar demeye gelmişim. Püryan eyle ciğerim, har demeye gelmişim. Her bir dertten ırağım, tabibemsin sen benim, Mevlam'ın armağanı Habibemsin sen benim. Gören gözümde kalbe, gören gözümden kalbe tek hibemsin sen benim. Lokmanımsın, mirimsin, yar demeye gelmişim. Leb'im leb'inde mes'ud, kar demeye gelmişim. Hülasa, hülasa şu ruhumda güneşimsin, ayımsın, süvarimsin. Süvarinim ben senin, sense okum yayımsın. 24 boy kutludan ötükenli tayımsın. Destanından içmeye, yar demeye gelmişim. Vuslat hamurumuzu kar demeye gelmişim. Engel mani tanımam, gönle sefer eylerim. Gurbet senin sıla ben fetih marşı söylerim. Senden cüda düşersem yaşamayı neylerim? Alın yazımsın benim, yar demeye gelmişim. Sensiz hayat hicaptır, ar demeye gelmişim.
Sadıkaneyim lakin ecel bozar akdimi. Ömür zaten bir nefes, işgal eyle vaktimi. Kal desen de kalınmaz, toprak canı çekti mi? Gönül konuğunum ben, yar demeye gelmiş im. Şebi arus toyuna bar demeye gelmişim. Heh. Maşallah. Maşallah. Yani bu devirde böyle yazan birisini bulmak. Maşallah. Sevgili Çetin Kılınçarslan, tebrik ediyorum. Okunması çok zor bir şiir. Gerçekten çok zor bir şiir. Yani böyle bir kayıt altına alınması yalan değil, içimde bak nefsime çok hoş geldi. Çünkü dedim ki bu şiiri böyle benden başka okuyacak kimse olamaz dedim. Çok zor bir şiir yani. Hani bu şiirden biraz anlıyorsanız okuması da çok zor, vurguları çok farklı. Ondan sonra da o içimden geçer geçmez de kelimede sürçtük. Allah bizi affetsin. Kalemine sağlık. Çok güzeldi.
Gözüm üstüne, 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 aman aman üstüne, aman aman. Emri olur başım gözüm üstüne, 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 aman aman üstüne, aman aman.
Kılıç Arslan.